Sosisli sandviç mi, salatalık mı? Sosis mi, muz mu? Hamburger mi yoksa salata mı? Asla bitmeyen eski bir kavga. Bu komik savaşları yeni videomuzda izleyin. Abur cuburlar sağlıklı yiyeceklere karşı. Merhaba yeni odam. Burada kuralları ben koyacağım. İşte oda arkadaşım Azra. Farklı zevklerimiz var gibi görünüyor. Azra ne yapıyorsun? Çikolata mı? Hayır, yeme, beni dinle. Ben sağlıklı yaşamın elçisiyim. Söylediklerimi takip edersen benim kadar zayıf olursun. Hey! Arkadaşlar biraz pizza alın. Ne oluyor ya? Büyülü mü bu? Yoksa Aslı bana şaka mı yapıyor? Azra ne görüyorum? Tam yağlı peynir mi? Hayır, sadece buzdolabı için yapışkan not.
Mhm.
Ne yesem ki? Kurabiye. Ama çok yüksekte. Hadi. Merhaba Azra. Güzel egzersiz. Böyle devam.
Ow! Ouch!
Aslı seni izliyor. Her zaman. Azra, bu ekstra kalorileri geri koy. Ha, evet, böylesi daha iyi. Kepekli makarna ne kadar lezzetli ve sağlıklı olduğunu hissedebiliyor musun? Tabii ki bayıldım, harika.
Şekerli sakızlara bayılıyorum. Biraz çiğneyim. Azra. Harika. Gel seni ölçelim.
Huh?
Beli biraz kalınlaşmış sanki. Bak benim ölçülerim mükemmel ve hepsi sağlıklı yiyecek ve egzersizler sayesinde. Hazinelerim. Eyvah! Aslı sandığın gibi değil. Bir spa günü yapıyorum. Çikolata yüz maskesi. Salamları gözüme koyuyorum ya.
Hmm.
Aslı da bu lezzetli maskeleri denemeye karar verdi. Ya tüm Nutella'm boşa harcandı. Olamaz ya. Azra, bir sihir numarası görmek ister misin? Ellerini birleştir. Ve şimdi atıştırmalıklarına veda et. Sihir bitti, bu kadardı. Vazodaki su çok kararmış. Suyu değiştirsek mi? Aslı bırak onları. Kendim yapacağım. Kolamı dökmek mi? Asla. Sana muz getirdim. Azra, sonunda sağlıklı yiyorsun. Seninle gurur duyuyorum. Ben de kendimle gurur duyuyorum. Bu ne? Kurabiyeler mi? El koyuyorum. Orada ne var? Çay mı? Tamam, sende kalabilir. Tamam, sende kalsın. Neyse ki Aslı fincanımda ne kadar şeker olduğunu bilmiyor.
Duş, Aslı'nın beni bulamadığı tek yer. Kapıyı kilitlediğim an... Azra, bu ne? Bu mu? Bu mu? Çikolata aromalı sabun aldım da.
Mhm.
Azra, lütfen benim fincanımı da yıkayabilir misin? Tabii ki Aslı. Of, az kalsın fark ediyordu. Iy, patlamış mısırı niye böyle iğrenç? Karnabahar çok daha lezzetli Azra, alışırsın. Buyurun, afiyet olsun.
Huh?
Azra, artık bu şekilde yemek moda. Sadece sağlıklı yiyecekleri tabağında bırakacağız. Turşu ve marul. Şu güzel yemeğe bak. Az kalsın susamı unutuyordum. Şimdi sağlıklı görünüyor. Sosisli sandviç mi yemek istiyorsun? Hayır, asla olmaz. Salatalık çok daha sağlıklı.
Ooh.
Azra, harikasın. Protein içeceği mükemmel bir seçim. Sen öyle san. Seçimim Nutella'ydı bir kere. Son waffle'ım, kıymetlim. Hayır. Aslı, sana yemekte işkence edeceğim. İzle ve acı çek. Bunu beğendin mi? Aslı sağlıklı beslenme ve egzersizler sayesinde zayıf ruhunu özgür bıraktı.
Azra, savaşa hazırlan. Bu çok lezzetli. Neden daha önce söylemedin? Azra ve Aslı nihayet uç noktalarda yaşamaya gerek olmadığını anladılar. Her şey ölçüsünde güzel. Sağlıklı yiyeceklerden faydalanırken lezzetli abur cuburların da tadını çıkarabiliriz. Önemli olan dengeyi bulmak. Sağlıklı ve sağlıksız yemek savaşımızı beğendiniz mi? Öyleyse hangi yaşam tarzı size uygun olduğunu bize yazın. Sağlıklı olan mı, sağlıksız olan mı? Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.